Sayı teoreminden bahsediyoruz aslında. 41'li, 17'li ve 11'li polinomda yani 100'e kadar tüm sayıların kolay hesaplaması ve 103'ten itibaren hani sayılar 105'te mesela 210 eklediğiniz için ondan önceki adım da sayının kendisini verdiği için mesela örnek olarak işte 10.920 artı 41 10.960 ya. Bir sonraki adım 11.171. Orada 210 atlıyorsunuz ama her iki sayı da 41'den oluşuyor. Yani 41'li polinomun 52 ve 53. adım, yani daha doğrusu 41'in 52 ve 53. adımlar arkadaşlar. 210 kere 52, 210 kere 53 aynı zamanda 41'li polinomun yeniden başlangıcı, tamam mı? Bir sonraki sayı 212 olacağı için orada da 43'ü kullanacağınız için 41, 43, 47, 53, 61, 71 diye devam ediyor, tamam mı? Evet arkadaşlar, bu matematikteki triple polinom 11, 17, 41, işte 7, 13 ve 5, 7 ve 13. asal sayılar arkadaşlar. 5, 7 ve 13. Bu üç asal sayıdan polinomlar oluşuyor. 300 yıldır bilinen bir şey ama bunların adımlarını hesaplamak nasıl kolay onu açıklıyoruz. Yani bunların adımları da zor değil aslında. Oldukça kolay yani, straightforward. Yani şimdi zaten telefon şarjı bitmek üzere. Bir bakalım ne kadar kalmış. %1'deyiz arkadaşlar. Her an bitebilir. Soru soracaksanız sorun. Yani önceki başlığı galiba birisi yanlış anladı. Garip garip saldırılarda bulunuyordu. Orada da aynı anlama geliyor aslında. Tanrıların dili işte. Tanrı'nın dili, language of the God'la onu kastediyorlar arkadaşlar. Yani Tanrı'nın dili dedikleri şey matematik aslında. Yani dahi insanların matematiği, sayı teoremi, Ramanujan, Pillai gibi ünlü matematikçilerin ön plana çıkardığı, bu Hindistan Tamil Nadu bölgesinden dahi insanların ön plana çıkardığı. Yani Cambridge matematiği de diyebiliriz. Cambridge matematiği, Princeton matematiği, gerçekten dahi insanların matematiği. Ben Princeton'da da uzun süre misafir olarak kaldım. Yani bu aslında yeryüzünün en güzel matematiği arkadaşlar ama bu biraz çaba sarf ediyor. Millet şimdi İngilizce, Almanca öğrenmeye üşendiği için yani matematiği de öğrenmek biraz çaba gerektiriyor yani aslında aşağı yukarı aynı mantık işliyor her ikisinde de. Tabii bunu kağıt üzerinde biraz ispatlamak zor olabilir ama özetle birini yapamayan öbürünü de yapamıyor işte, böyle garip yani.
Evet, bunu biraz kısa da kesebiliriz çünkü gerçekten telefon şarjı bitmek üzere. Ve burada her yer kapanmak üzere arkadaşlar. Yani evet, masamıza geçip bu seansı bitirmeye çalışalım. Ben yeterince açıklayıcı oldum bu son videoda sanırım. Evet, biraz da sözlükleri gösterip bitirelim arkadaşlar. Evet, sözlüklerimizin önüne geldik. Sözlüklerimiz şu şekilde. Evet, alttaki ortadaki Blue Thesaurus arkadaşlar, mavi Thesaurus. Kaan'ın çok ön plana çıkardığı şey ama kendisi ortada yok. Neyse, alttaki Cambridge o 1860 sayfa arkadaşlar. Yani acayip.